Sahihi Buhari Vahyin Başlaması Kitabı Bab 2 Hadis 2. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Haris bin Hişam radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın elçisi, vahiy sana nasıl geliyor?" diye sordu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazen bana çıngırak sesi şeklinde gelir ki benim üzerimde en şiddetli olanı budur. Sonra bu halin şiddeti üzerimden kalktığında ben vahyi ezberlemiş olurum. Bazen de melek bana insan şeklinde gelir ve benimle konuşur. Ben onun söylediğini ezberlerim. Hz. Aişe radıyallahu anha şöyle demiştir. Ben soğuğun şiddetli olduğu günde vahyin ona indirildiğini görmüşümdür. Bu halin şiddeti üzerinden kalkarken alnından terler boşalırdı.